Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor İlker Bike. Kanalım Doktor İlker Bike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Bilenleriniz biliyordur, birçok elektrikli bisiklet modelini tanıtıyorum kanalımda. Özellikle de Carraro'nun elektrikli bisiklet modelleri bunlar arasında sıkça yer alıyor, karşınıza çıkıyor. Ee, Carraro'da da genelde Shimano E-Steps motorları kullanılıyor. Tek Carraro'nun kullandığı motorlar değil bu Shimano'lar. Genelde yerli bisiklet firmaları e, birkaç marka dışında e, Shimano'nun motor sistemlerini kullanmakta, E-Steps'i kullanmakta. E-Steps'in de bildiğiniz gibi modelleri var. E-Steps beş bin, altı bin, altı bin yüz, yedi bin, sekiz bin gibi e, modellerinin kullanıldığı bisikletler piyasamızda mevcut. Bunların arkadaşlar e, bir telefon uygulanmasına bağlanma özellikleri var. Bazılarının Bluetooth desteği var bunların monitörlerinin. Bu e, Bluetooth'la telefonunuza bağlanıyor ve telefonda mesela güncellemelerini yapabiliyorsunuz. İşte motorun olabilir, ondan sonra monitörünüzün olabilir. Güncellemeleri geliyor buna. Ayrıca bazen hız sınırını azaltabiliyorsunuz. Hani yirmi beşe kadar değil de yirmiye kadar destek versin diyorsunuz. İşte ekran rengini değiştirebilirsiniz mesela. Bir takım ufak tefek sürüş e, modunu, hani e, konforlu bir sürüş mü olsun, sportif mi olsun, dinamik mi olsun, duruma göre değişik tercihler size sunuyor. Aynı zamanda bir yol bilgisayarı olarak kullanmanızı sağlayacak bir program da var. Bunlar e tube programı, bir de e Ride diye geçiyor. İşte e, Google Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Bilmiyorum Apple'da var mı? Orada da vardır muhtemelen. Bugüne kadar çekmemiştim bu videoyu ama e, çeşitli bisiklet markalarını kullananların da ihtiyacı olduğunu gördüm. Onun için şöyle tanıtıcı bir kısa video çekmeyi uygun gördüm. Kanalımda e, demin de demiş olduğum gibi e, birçok elektrikli bisiklet modeliyle ilgili tanıtıcı videolar bolca bulunmakta. Sizler de eğer bir elektrikli bisiklet almaya karar verdiyseniz bunlardan faydalanabilirsiniz. En azından e, biraz daha belki doğru tercih yapmanıza yardımcı olur diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim videoya başlamadan önce, bu videoyu aslında çekmemdeki sebep biraz da Necmettin abi ısrar etti. Hocam artık şu uygulamalarla ilgili videoyu çek. Kendisinin de Bisan E S'lisi var. Çok sevdiğimiz iyi bir abimiz. Bisan E S'te de altı bin yüz e, motor ve ünite var. Ekranı var. Onun için o da aynı şekilde bu uygulamaları yükleyip ondan sonra ufak tefek değişiklikler yapabilir, güncellemeler yapabilir. Ona da keyifli seyirler diyorum. Selamlar Necmettin abi. Evet arkadaşlar, ev hali biraz dağınıklığımızı mazur görün. Bu Carraro'nun yeni tanıtmış olduğum E-Sportif modeli.
Bu da iki yıldır sahip olduğum e-Gravel modeli. Birinde altı bin yüz sistem monitörü var. Birinde de yedi bine ait monitör var. Motor sekiz bin olmasına rağmen. Arkadaşlar beş bin, e, ve altı binlerde Bluetooth bağlantısı yok. altı bin yüz, yedi bin ve sekiz binlerde Bluetooth bağlantısı mevcut. Şimdi bunu nasıl bağlayacağımızı telefonumuza göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, monitörümüz bu. Buradaki ekranda işte ne kadar range'i kaldığı gösteriyor. Menzilimiz seksen kilometre kadar. Bunu şimdi videoya başlamadan şunu da göstereyim arkadaşlar, sıfırlamayı. Şu trip demek D S T, yani o anki gittiğiniz yol. Buradayken şuna uzun bastığınız zaman şöyle oluyor ekran. Bir kere daha bastığınız zaman sıfırlıyor. Ben onu sıfırladım. Yani ne kadar mesafe gittiğinizi, o anki turunuzu ölçebilirsiniz. Bunu beş bin ekranlarda da yapabiliyorsunuz. Monitörlerde de yapıyorsunuz bu trip sıfırlama işlemini. Telefonumuzu açalım. Açtığımızda e tube uygulamasını buluyoruz. Bağlanması biraz zaman alıyor. Bakalım hemen görecek mi? Bu evdeki wireless'tan da destek alıyor büyük ihtimalle. Şu an evdeki wireless'a, evet. Bir önceki ünite mi bağlanmak istiyorsunuz diyor. Büyük ihtimalle Gravel'i de kıpırdadınca hangisi diye soruyor. Passkey istiyor musunuz veya değiştirmek istiyor musunuz dedi. Sonra dedim. Değiştirmeyi düşünmüyoruz. Bir de sonra onu hatırlamaya çalışmayalım. Böyle vakit alıyor bu biraz. Biraz vakit alıyor. Ama oluyor. Şimdi bize ekranı açtı. İşte seksen otuz beş bataryası olduğunu gördük. altı bin yüz bir motor, altı bin yüz bir monitör, bir de bir mod değiştiricisi var. Okey diyelim. Confirm units dedi. E-Bike'da Riding karakteristik demiş. Sportif var, Comfort var. Sportif olarak kalsın. Bir değişikliğe gerek yok. Burası kendinize göre ayarlamanız için yapılmış. altı bin yüze girdik. Burada kaç olmasını istediğinizi soruyor. Gördüğünüz gibi işte yirmi beşten yukarı yok ama daha aşağı olabiliyor.
Burayı da tamamladık. Burada ne kadar oynayabilir diyor ekrandaki hız. Bunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Hem artı hem eksi oluyor. Herhalde ee, sıfırda kalması daha iyi mi? Yüzde kaça kadar gidiyor? Yüzde beşe kadar izin vermiş. Hadi yüzde beşe kadar olmasına biz de izin verelim, bakalım ne olacak. Bunu videolarımda söylerim. Hızda yani şöyle bir işte iki buçuğun şey yirmi beşin arkadaşlar ee, yüzde beşi ne olacak ki? Yani bir kilometre falan olacak. O kadar bir belki faydası olur mu diye bakalım. Belki yirmi altıya kadar destek verir. Böyle kalsın bu da. Burada Cycle Computer demiş. Bisikletin bilgisayarı için değişiklikler. Bunu aslında siz monitörün kendisi üzerinden de yapabiliyorsunuz ama isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Her bastığınızda bip sesi çıkarsın mı? Arka ışığı olsun mu? Ekran parlaklığı ne olsun? Dil mesela yine Türk, Türkçe yok bunda. Ben demin ekran üzerinden baktım da oradan biliyorum. İşte beyaz mı olsun, fontu siyah mı olsun, işte mil mi olsun. Bu switch sekiz mod dediği ne? Ya toplam mesafeyi göstersin mi? Range'i göstersin mi? Time, ortalama yol. Bunların hepsini göstermesinde fayda var. Evet, bunların hepsini işaretlediğimiz için bir sıkıntı yok. Böyle ufak değişiklikler yapabiliyorsunuz. Update'e bakalım. Güncellemeler var mı? Aa, evet, bakın motorda on dört Mart iki bin yirmi ikide bir güncelleme gelmiş. Versiyon dört yedi birden dört yedi dörde çıkacakmış. Bunu update edelim. Diğerlerinde yok. Hepsinde latest diyor. En son yüklenmiş. Biri altı Kasım iki bin on sekizde güncellenmiş o mod değiştirici. Monitörünki o zaman ne zaman? otuz bir Ağustos iki bin yirmide. Bataryada da bir şey yok. Biz şimdi motoru güncelliyoruz. Before starting the update diyor. Tamam, bir şey yapmıyoruz biz. Başlayalım. Dikkat ederiz. Tamam. Tamam, bir şey ne şarj aletini takıyoruz ne çıkartıyoruz. Bakalım olacak mı? Ne kadar da başlayacak bu? Ne kadar sürecek? Henüz yüzde sıfırda.
yüzde biri oldu. Ben süreyi kapatıyorum. Çekimi kapatıyorum. Bakalım kaç dakikada olacak size söylerim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on dakika kadar güncellememiz sürdü. Şimdi bakalım yüzde yüzünü tamamladı. Şimdi ne olacak? Evet, tik işareti gösterdi. Update tamamdır diyor. Şuraya dokunmamıştık. Burada da bataryanın durumunu gösterdi. Evet, az kaldığını biliyoruz. Zaten şarj aletini hemen getirdim. Birazdan dolduracağım. Biliyorsunuz bu hızlı bir e, dolduran şarj ünitelerinden biri E C sekiz bin dört diye geçiyor. Eğer bataryayı buradan sökseydik de onu da göstereyim size. Şöyle bir konnektör parçası var. O bataryayı direkt eve getirdiğiniz zaman buna takarak şarj aletine taktığınız zaman gene şarj edebiliyorsunuz. Burada şu anki mevcut durumu gösterdi. Farklı da bir durumla karşılaşmadık. Bunlardan yapabileceklerimiz, şuraya bastığımızda ne çıkıyor? Check etmek ister misiniz diyor. Başka güncellemeler var mı diyor. Baksın. Var mı yok mu? Yokmuş. Tamam. Artık bundan çıkış yapabiliriz. Ayrıldı. Bir de arkadaşlar şu uygulamayı tamamen kapatalım şöyle. Ondan sonra arkadaşlar bir de Shimano E tube Ride diye bir uygulama var. Ona da girelim. Burada da altı bin yüz motorumuzu bağladık. Şurada bir bisiklet işareti var. Bir sürme işareti var. Ona basıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi kaç kilometre gitti, kaç dakikadır sürüyorsunuz, hızınız kaç, kadansınız kaç, bunu gösteriyor. Hatta ekranı böyle yaptığınız zaman çeşitli özelliklerde hepsini bir arada görebiliyorsunuz. Bakın birçok ekran açabiliyorsunuz. Bunu bir telefon tutucuyla arkadaşlar. Aa bakın sol pedalda kaç watt harcıyorsunuz, sağ pedalda kaç wattla basıyorsunuz. Power metresi var. Ölçüyorsa deneriz bir gün. Çok verimli bir şey bu. Gayet güzel özellikleri var. Bunu yüklediğiniz zaman telefonunuza ve sürüş esnasında da bir telefon tutucuyla gidonuza takabilirsiniz bunu. Gidona taktığınız zaman da bunları takip edebilirsiniz. Ben şu an şu power metrenin çalışıp çalışmayacağını hakikaten çok merak ettim. Pedalı çevirdiğimde power metrenin çalışmadığını gördüm. E, zaten nabız sensörümüz de yok. Demek ki onun da ayrı bir sensörü var bunun üzerinde. Ama hızı çalıştırdı, kadansı çalıştırdı. Diğerleri de çalışmaya başladı. Demek ki bunu bir yol bilgisayar olarak kullanabiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi isterseniz bir de e, e-Gravel'in üzerindeki yedi bin monitörünü bağlamaya çalışalım. Farklı bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı ona bakalım.
Arkadaşlar bunun da monitörünü açtığımız zaman bu çok kameradan gözükmüyor. Ee, telefonumuzda altı bin yüz mü yedi bin mi seçeneği belirdi. Ben yedi bini işaretliyorum arkadaşlar. Bakalım bağlanacak mı, ne kadar vakit alacak. Bunda da bir bizim pas kodumuz, anahtar kodumuz yok. İnşallah çabuk bağlanır. Diğer uygulamaları kapattım çabuk bağlansın diye. Ekranda Shimano Steps yazmaya başladı. Galiba bağlandık. Şimdi bunun içindeki bileşenleri, komponentlerini göreceğiz. Bakalım ne çıkacak bunda. Güncelleme var mı? Ne zamandır bakmıyordum. Evet, bir güncelleme şimdilik. Bataryamız seksen otuz beş. Aynı iki batarya var arkadaşlar. İki bisiklette de beş yüz dört wattlık. Kipukalarda da bu bataryalar var. Ee, drive unitimiz E sekiz bin serisi motor. Göstergemiz demiştim yedi bin. Sol, e, vites kolunda aynı zamanda shifter diyorlar bunlara. Bunda bir mod değiştirici var. Hatta açma kapama tuşu bile Bluetooth'la bağlanıyor. S V yüzmüş bunun adı. Hatta bir arkadaşımızın e-Gravel'inde bu tuş biraz fazla bastırdı, içeri girdi. Şimdi yeni bir tuş gönderdi Carraro. Onun montajını yapıyorlar. OK'ye bastık. Burada da arkadaşlar Riding karakteristikte bakın. Benim bahsetmek istediğim buydu. Eco modda yüksek seviye mi destek istiyorsunuz? Orta mı? Düşük mü? Trail düşük mü olsun? Orta mı yüksek mi? Boost modu nasıl olsun? Yüksek destek mi versin? Burada mod seçimi yapabiliyorsunuz. Veya mesela dinamik demiş, Explorer demiş. Veya kendinizin seçeceği bir şeyi işaretleyebiliyorsunuz. Mesela Low'sa bunun medium yapabiliyorsunuz. Low'sa high yapabiliyorsunuz. Biz burada neyi seçtik? Hazır. Ee, üzerinde yüklü olan dinamik modla kullanıyoruz. Update var mı bir bakalım. Belki vardır, burada da çıkabilir. Evet arkadaşlar, iki tane update çıktı. Deminkinin yüklenmesi on iki dakika sürmüştü. Sizi bununla çok meşgul etmeyeceğim ama videoyu kapattıktan sonra ben bunun güncellemesini yapayım bari hazır açmışken. Evet, bataryamızın tamamen dolu olduğunu gördük. Error log'da ne var onu da merak ettim. Sizde gözükmüyor diyor. Sizin versiyonunuzda bunlar gözükmüyor diyor. Kişiselleştirmede en azından arkadaşlar modda hangi, e, destek seviyesini alabileceğimizi yedi bin monitörden itibaren olduğunu görebildik. altı bin yüz bize onda izin vermedi. yedi bin ve sekiz bin serisi monitörlerle gelen bisikletlerde demek ki alabileceğiniz destek seviyesini hem hazır olarak hem de kişiselleştirilmiş olarak tercih edebilirsiniz. Bizimkisi, e, dinamikte kalsın.
Bu bisikletten de göstereceklerim bunlar. Ben şimdi güncellemelerini yapayım. Hem motora güncelleme gelmiş. on dört Mart iki bin yirmi ikide demek ki motorlara güncelleme gelmiş. dört dokuz sıfır versiyondan dört dokuz üçe geçmişiz. Update edelim. Şunu da söylemek istiyorum. Uygulamaya bağlandığınız zaman, e, saatinizde yerel saatle güncelleniyor. Benim saat yanlıştı aslında. Bağlanınca güncellendi. Şu tuşa arkadaşlar, sol alt köşedeki tuşa uzun süre bastığınız zaman da monitörünüzden de bazı ayarları yapıyorsunuz. Su mod değiştiriciyle saat ayarı, parlaklık ayarları, ses, böyle basit ayarları yaptırıyor size. Sonra tekrar buradan çıkış sağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu elektrikli bisikletler aslında tabii ki işte biraz teknolojik aletler, çok aşırı olmasa da ve birazcık da kişiselleştirebilmeniz, bazı şeylere azıcık da olsa müdahale edebilmeniz, işte indireceğiniz bir uygulamayla, bunlar güzel şeyler. Her bu bisiklete sahip olanın biraz kurcaladığında bulabileceği şeyler bunlar ama yeterli e, Türkçe video olmadığı için ben bu videoyu çekme yoluna gittim. İnşallah hepiniz için faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize güle güle diyorum. Soru ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.